Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Canlı yayında itiraf Yunan basını Türk İHA SİHA'ların. Değerli izleyenler, Yunanistan Türkiye'nin geliştirdiği silahlı ve silahsız insansız hava araçlarına karşı İsrail yapımı Heron ve ABD yapımı MQ-9 İHA ve SİHA'ları edinmek için İsrail ve ABD ile müzakereleri sürdürüyor. Bir Yunan televizyon kanalında açıklamalarda bulunan Yunan yorumcular, Türk İHA SİHA'ların üstünlüğünden rahatsızlıklarını dile getirdi. Sunucunun nazikçe söylemek gerekirse önümüzdeki bu görselleri bir sorun olarak görüyorum. İki ülke arasında neden böyle bir fark var anlatmanızı istiyorum. Bu açığı kapatmak için hemen bir şeyler yapmalıyız şeklindeki sorusuna cevap veren Yunan uzman, 2000'li yıllardan itibaren Türkiye savunma sanayi alanında ciddi bir çalışma başlattı. Her halükarda büyük ve ciddi atılımlar yaptılar. Bunların birçok ülkeye sattılar. Karabağ'da Türk İHA'ları belirleyici oldu. Bunun Yunan kamuoyunu bozgunculuğa sevk etmesini kesinlikle istemiyorum. Bu tehdidi hafife almamak veya abartmamak gerektiğini düşünüyorum ifadeleriyle cevap verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.